Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, bugün e, size bilgilendirme videosu çekmek istedim. Biliyorsunuz ki biz hep öyle aynı evde çekiyorduk. Sonra e, Aras'larla videolar da çektik. Brawl Stars oynadık. Sonra e, yeni çıkan oyunu oynadık. altı gün önce çıkan oyunu oynadık ama oynayacaktık zaten onu. altı gün önce video çektikten altı gün önce onu oynayacaktık zaten arkadaşlar. E, hep aynı evde çektik. Sonra yeni ev aldık. Yani şu an taşındık arkadaşlar. Artık eski ev yok. Artık videolarımı bu evde çekeceğim. Eski evimi özleyeceğim ama artık burada çekeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.